Ben sana kardeşim sen yine polis ol.
Yemin ederim bak üniversite okuyorum abi. Edirne'de okuyorum abi ya.
Sen yine polis ol. Bak ne diyor adam?
Abi.
Meslektaşın dahi gelse ben yine aynısını yapacağım.
Tam meslektaşım da olsun abi. Yemin ederim bak yemin ederim. Abi ayıp ediyorsunuz. Lütfen ya. Abi bak ben sana diyorum ki abi bak babamı çağırma, ehliyetli abim gelsin o alsın. Lütfen yalvarırım ya. Arabayı bağlamayın abi, babam vallahi ayıp eder abi ya.
Abi bir olur var mı yok mu?
Bak lütfen diyorum abi. Bak ben abi bak yemin ederim polis olacak adamım abi bak.
Gücümüzdeyiz abi.
Boyum uzun şeyim uzun. Yemin ederim bak polis olacak. Allah çarpsın ki olacağım abi.
Bak polislik kaçı? Senin bu araba babanın üstüne ya.
Aynen.
Tayyip Erdoğan da gelse ehliyetli fark etmiyor.
Abi babam gelemez.
Senin baban gelecek.
Yalvarıyorum abi köpeğin olayım yapma. Bak sen eğer diyeceğim.
Bak araç sahibi gelsin benim için sıkıntı yok.
Gelsin abi gelecek.
Abi o güzelliği yapar. Arabanı senin otoparka çekmez.
Babamı arıyorum ben. Yok babamı arıyorum ben abi.
Ama bunların görevi budur yani Samet, anladın mı? Devlet
Tamam babamı arıyorum ben abi. Abi adam uyuyor ya. Abi işe gidecek.
Sakin ol, sakin ol. Yok, baban gelsin anlat.
Abi yemin ederim var ya bak yemin ederim ayıp.